Kara sıva su emiciliği yüksek olan bir duvardır. Kara sıvanın üzerine fayans döşetirken fayansın yapıştırıcıya sağlıklı bir şekilde yapışmadığını görüyoruz. Bunun önüne geçebilmek için inşallah 3 önemli noktaya değineceğim. Buyurun hep beraber görelim. Kara sıvamızın su emiciliğini azaltmak için suyumuzu iyicene duvara yediriyoruz. Suyumuzu duvara iyicene yedirdikten sonra yapıştırıcımızı duvara sürebiliriz o esnada. Fayans yapıştırıcımızı duvara tarakladık. İkinci noktamız neydi? İkinci noktamız fayans yapıştırıcısında kabuklanma var mı yok mu? Bunu şu şekilde test edebiliriz. Parmağımızın ucuyla hafiften yapıştırıcıya dokunduğumuz zaman eğer ki yapıştırıcımız parmağımıza yapışmışsa gördüğünüz şekilde sağlıklı bir şekilde fayansımızı döşeyebiliriz. Yok aksine eğer ki parmağımızı yapıştırıcıya vurduk ama yapıştırıcı parmağımıza yapışmamışsa demek ki kabuklaşma olmuştur. O zaman bunun önüne nasıl geçebiliriz? Çok basittir. Onu da ben size göstereyim. Tekrardan tarağımızı tekrardan taraklıyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Her tarafa tekrardan tarağımızı vurduğumuz zaman kabuklaşmanın önüne geçmiş oluyoruz. Üçüncü bir noktamız ise görmüş olduğunuz fayansımızın arka kısmına da yapıştırıcı çalmamızdır. Bu yapıştırıcıyı da çaldığımız zaman fayansın sağlıklı bir şekilde problem vermeyeceğinin riskini azaltmış olacağız. Büyük bir oranda tabii ki. Fayansımızın arkasına gördüğünüz üzere yapıştırıcı sürüyorum. Ve duvara yapıştırıyorum.
Fayansımızı bu şekilde yaptığımız zaman bir problem kalmaz inşallah. Kara sıva üzerine sağlıklı bir şekilde fayans döşeme ile ilgili umarım size ayrıntılı bilgiler sunmuşumdur. Sehmus Kalkan adlı kanalıma destek olmak için köşede görmüş olduğunuz kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hizmet almak istiyorsanız aşağıda görmüş olduğunuz telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. İstanbul için 0532 491 32 69, Adana için ise 0530 852 37 90 nolu numaralardan ulaşabilirsiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.